Çok kıymetli, değerli takipçilerim. Ben Balıkesir'den Muhsin Duman Usta arkadaşlar. Kabuk altı kalem aşısı yapmış olduğumuz bahçemizden bakın yeni videolar. Uyanmalar başladı arkadaşlar. Balıkesir'den Özgür Sönmez Bey'in bahçesi burası. Bahçede şimdi dolaşmaya geldim bir bakmak için. Maşallah aşılarımız çok güzel uyanıyor. Arkadaşlar bakın bu alttaki yabani pişleri mutlaka temizleyiniz bakınız. Bak bunlar aşıya zarar verebilir. Çünkü aşı çalışmasını engeller. Çünkü bunlar çeker kuvveti. Aşımızı öldürür. Aşılarımıza bakın arkadaşlar. Hiç fire yok. Full. Tutuk. Evet. Şu güzelliğe bakın arkadaşlar. Balıkesir'den Muhsin Duman Usta'nın çalışmalarından güzel videolar. Bak. Şuna bak. Hayırlı olsun, iyi takipler.